Japon kültürü sadece bir yaşam tarzı değil, derin bilgelik dolu bir felsefedir. İşte hayatına yön verecek 6 öğreti. 1. Nanakorobi Yaoki. 7 kez düş, 8 kez kalk. Hayat seni ne kadar sarsarsa sarsın, ayağa kalkmak asıl başarıdır. 2. Kaizen, sürekli küçük adımlarla gelişim. Büyük değişimler küçük alışkanlıklarla başlar. 3. Shikataganai, yapacak bir şey yok. Bazı şeyleri kabul etmek iç huzurun anahtarıdır. 4. Gaman, sabırlı ol, güçlü ol. Zorluklar karşısında sessiz bir direnç göster. 5. Wabi Sabi. Kusurlarda güzellik bul. Hayat mükemmel olmak zorunda değil. 6. Obaitori. Kendini başkalarıyla kıyaslama. Her çiçek zamanında açar, beğendiysen kalbine dokunmuştur. Abone ol ve birlikte sade yolculuğa devam edelim.